Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ranch Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Diğer bölümde mikrofondan dolayı ses çıkmamış ama bu bölümde o sorun giderildi ve bu bölümde ses olacak. İyi seyirler. Domuz almış, domuz kaybolmuştu. Şimdi bu bölümde domuzu öldürüp tekrardan dişi ve erkek domuz alacağız. Sonrasında diğer bölümde tavuklara yeni kümes yapmıştım. Arıcılığa başladım. Bir çıta doldu. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci çıtaları alacağım. Şu domuzu öldürüp iç organlarına zarar vermeden etlerini satıp dışarıya gel bakalım sen bir. Etlerine gelen parayla da dişi ve erkek domuz alacağım. Tekrardan başlayacağız. Gel bakalım sen. Domuz artık büyük ki kapıdan çıkmak istemiyor. Yani senin ölme vaktin gelmiş. Geber ulan.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Arabaya getireyim. Sonra bir tane yem alacağım. Ve bir tane siyah tavuk alacağım. Burada işimiz bitiyor. Gidiyoruz. Şimdi bunları arabaya sığdırmak kaldı. Bunları arabaya nasıl koyacağız? Bunları nasıl, arabaya nasıl yerleştireceğiz? Gel lan buraya. Sen de buraya. Gel lan buraya siyah tavuk. Gel buraya. Sen de şu araya dur bakalım. Yem sen de şurada dur bakalım. Hadi lan gidiyoruz çiftliğe. Araları U T V'ye koyuyorum. Körüğü unutmadan arabaya koyuyorum.
Paramız hiçbir şeye yetmiyor maalesef. İki tane çimento torbası alabiliyorum. elli dolara. O kalan parayla da mazot alacağım. Bunları hemen arabaya yerleştireyim. Bunu da üst üste koyayım. Ardından, ardından, ardından. Çiftliğimizin adı Yörük Mehmet Mehmet'in çiftliği. Çiftliğimizin adı Yörük Mehmet. Enter. Kabul et. Bakalım tavuklar ne yapmışlar? Tekrardan yumurtlamışlar. Bakalım bu ne? Aha bunda da şey var. Bu sarı da. Aha ikisinin de döllemiş yumurtası var. İki tane civciv çıkıyor arkadaşlar. İki tane civciv çıkıyor. Çok güzel, çok güzel. Su bitmiş mi lan? Öleceğiz ya, öleceğiz ya. Su kabı kaybolmasın. Yerleştir. Kuyu indir. Ağzını kapatayım da rahatlasınlar. Sonra çek, geç dümene. Çevir yavrum, çevir, çevir yavrum, çevir. Çevir yavrum, çevir. Ver bakalım kovayı. Yavaş da. Uzaktan yerleştirdim. Bakayım. Biri yüzde yüz olmuş, biri yüzde kırk bir olmuş. Metal. Para lazım, para lazım, para lazım. Tamam, birinci çıtayı doldurduk. Arabaya yerleştirelim. Körüğü alalım. Bunu buraya koyayım. Bunu ağacı yıkayayım. Benim için.
Bir tane
Zaten param yok bu sıra.
Eğer körük duman çıkarmasaydı zaten bulamayacaktım. Körük işe yaradı. Kendi kendine otomatikman duman çıkarması. Olsun, yemimiz bitmiş. Size yem koyayım. Suyunuz var mı? Suyunuzu tazeleyeyim. Birinci çita yüz. İkinci çita yüz. Üçüncü yirmi dört. Dördüncü yirmi üç. Bir tane boş çitamız var. Ve metal çimento gerekiyor. Metalin bir tanesi burada. Metali buraya yerleştireceğim. on dokuz tane metal. on dokuz tane metal ve on tane çimento kaldı. Sonra hırdavatçıya gideceğim. Hırdavatçı tam arkamda. İçeriye girdik. Metal plaka bize. Müzayedeye katıldık. Para gitti ya. Bir tane bundan ver. on tanesi yüz lira diyor ya. Neyse biz bir tane döneceğiz artık, yapacak bir şey yok. La bilseydim ben girer miyim müzayedeye ya? Aman. Arkadaşlar bu bölümünden sonuna gelmiş olduk. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.